Merhaba Ali Bey. Ben biraz elçi görevi göreceğim şimdi. Ben işte toplumda Beyaz Türk ya da işte CHP'li Kemalist diye tabir edilen bir çevreden geliyorum. Ve onlara Ali Babacan'ı desteklediğimi, oy vereceğimi söylediğimde bana sordukları soruda şimdi size sormak istiyorum. Şöyle bir soru var. Dediniz ya 2009'da istifa etmemeniz affedilebiliyor ama artık %100 düzelmeyeceğini olması gereken inanç 2017 değildi de 2013'te 14'tü diye bir eleştiri var. Niye o zamanlardan daha sesli olmadı ya da bir tepki göstermedi? Veya mesela 13 yıl epey bir süre Ekonomi Bakanlığı yaptı. Ekonomi bugün kötü, hiç mi payı yok? Hiç mi onun suçu yok? Hani dış para çekildi ama o şeye yatırıldı. Üretime değil de işte inşaata veya başka şeylere yatırıldı. Onun hiç mi payı yok? Ya da işte Abdullah Bey'le beraber çalışıyor. Yani o da her şeyi onayladı. Hiç mi? Ya da işte Fethullahçılar her yere girerken hiç mi onların payı yok? Hani bunca iş yapılırken şimdi mi şey oldu diye bir eleştiri geliyor. Ona cevaplarınızı dinlemek istiyorum. Teşekkürler. Boğaziçi Üniversitesi'nden geliyorum orada.
Evet. Şöyle, şimdi öncelikle ben siyasete 2001'de girdim. Daha önce tamamen iş hayatındaydım. Bizim ailede benden başka siyaset yapan hiç kimse yok. Önceki nesillerde de yok. Benden sonra heveslenip giren de olmadı. Yani ailede tek örneğim, geniş ailede de tek örneğim. Ve siyaseti siyaset için değil de siyaseti ülkeye katkımız olsun diye yapan birisiyim. Ve uzun süre hep istedim ki siyasette bir nokta koyalım, geri işimize gücümüze dönelim. Ama yeni arkadaşlar devralsın ve ülke ilerlemeye devam etsin. Yani öyle olmadı. Onun için tekrar yeni bir giriş, farklı bir yoldan giriş yapmak durumunda kaldık. Şimdi önce şunu bir belki açıklığa kavuşturmak lazım. Yani bizim hani AK Parti içinde yıllarca kalan insanlar olarak o dönemin sorumluluğunu inkar etmemiz, böyle sıyrılıp çıkmamız mümkün değil. Kuşkusuz geçmişle ilgili olanlarda az ya da çok sorumluluğumuz mutlaka vardır. Ama onun detayına girip hangi olayda ne oldu, nasıl oldu, nasıl bir duruş gösterdik? Tabii her konu anlatılabilir, edilebilir. Tabii 13-14 yıllık süreyi çok uzun uzun konuşabiliriz. Ama hani bahsettiğiniz için, hani ekonomiyle ilgili örneğin hani bahsettiğiniz için şunu söyleyeyim. Şöyle dönüp bir basın arşivine baktığınız zaman, yani 2014, 2015 basın arşivini şöyle bir tarayın. Türkiye'nin tam hızlı kalkınabileceği, hızlı büyüyeceği bir dönemde kaynakların ağırlıklı olarak belli bir sektöre, özellikle inşaat sektörüne yönelmesi ve daha henüz Türkiye'nin hak etmediği, çalışıp da hak etmediği bir refah seviyesine Ne ancak örtüştürülebilen bir lüks konut, lüks AVM, lüks ofis inşaatı benim en çok eleştirdiğim konuydu. Bunların hepsi basın arşivlerinde sabit. Televizyon programlarına bakın, o günkü yaptığımız konuşmalara bakın. Defalarca uyardık, defalarca. Bu iş yanlış dedik çünkü ve emsal değişikliği denen bir konu vardır inşaatta. Yani aynı arsaya diyelim ki 10 kat inşaat yapılabilirken yani belediyede bir kalem hareketiyle oraya 30 kat yapabilirsiniz. Ve o ilave 20 katın arsa maliyeti sıfırdır. Korkunç rantlar oluşur. Türkiye'de eğer bir dikey yapılaşma olduysa her bir şehirde oradaki emsal değişiklikten oluşan ölçüsüz ve maalesef kayıt dışı paylaşılan bir rantın eseridir. Ama o kadar kısa zamanda, o kadar büyük rant söz konusuyken maalesef bizim sermayedarlarımız sanayi yatırımı yapma yerine inşaatı tercih ettiler. O günkü şartlarda kısa vadede karlı bir iş olduğu için de çok da açıkçası onları suçlamak doğru değil. Peki suç burada kimin? Suç burada düzenleme yapan devletin. Biz bu imar rantlarının vergilendirmesiyle ilgili yasal düzenlemeler yaptık. Bunları açıkladık, tarihler koyduk. Fakat o ranttan istifade eden çevreler bizden daha etkili siyasi karar vericilerle bir araya gelip maalesef bütün o çalışmaları engellediler. Ve şu anda Türkiye'nin yaşadığı bu ekonomik krizde tam da korktuğumuz kriz. Yani bu krizin bugün olacağını biz ta 5 sene önce, 6 sene önce işaret ettik. Bakın bu iş kötüye gidiyor dedik. Bunu Türkiye kaldıramaz dedik. Hele hele dışarıdan borçlanıp da borçlanan parayla geri döviz getirmeyen, döviz getirisi olmayan sektörlere giden yatırım maalesef bugün ülkeyi büyük bir çıkmazla karşı karşıya bıraktı. Ama hiçbir şey için geç değil. Türkiye'nin hala altyapısı güçlü. Yani topyekün bir siyasi revizyondan sonra ülkenin çabuk toparlaması da kolay açıkçası. Yani ben ümitsiz değilim. Yeter ki doğru yönetilsin. Yeter ki iyi kararlar alınsın. Yeter ki insan kaynağı yapısı liyakat esaslı olsun. Yani hak edeni görevlendirin. Bunlar yapıldığında ve iyi yönetildiğinde Türkiye bu durumdan çok daha kolay sıyrılıp çıkabilir. Diyelim ki bu anayasa değişikliği ve şu andaki sistem. O günlerde benden bunun propagandasını yapmam istendi. Yani dendi ki siz hani toplum tanıyor, biraz da güveniyor. İşte televizyon programlarına çıkın, mitingler yapın ve bu başkanlık sisteminin ne kadar iyi olduğunu anlatın. Ben bunu reddettim. Dedim, isterseniz çıkayım konuşayım. Ama beni dinleyen herkes gider hayra oy basar.
O günleri hep yaşadık. Fakat şu vardı, yani bir süre toplum bu problemleri pek görmedi. Ve şu söylem tuttu. Yani Türkiye'nin sorunları var ama bunun sebebi dış güçler. Türkiye üzerinde büyük oyunlar var. Düşman çok. Bunlar saldırıyor. Sıkıntı onun için. Bir süre insanlarımız bunu maalesef bu şekilde aldı. Tabii koro şeklinde bütün televizyonlardan, gazetelerden benzer şeyler duyunca bir süre insanlarımız bunun böyle olduğunu algıladı. Fakat geldiğimiz bugün itibariyle artık bu tutmuyor. Yani insanlar hem sorunları görüyor, sorunların kaynağının nereden olduğunu görüyor ve çözüm için de topyekün bir siyasi revizyon olacağına inanıyor. Bugün bütün araştırmalara bakın, bütün kamuoyu yoklamalarına bakın. Şu anda Türkiye'deki en büyük kitle siyaset konusunda mevcut yapıların tamamını reddeden kitle. Yepyeni bir şeyler arayan kitle. Hiçbir siyasi partiyle kendini özdeşleştiremeyen büyük bir yüzde var şu anda ve o yüzde adeta en büyük siyasi parti gibi Türkiye'de. Yani mevcutun tümünü reddedip tamamen yeni arayış. Ha bu şu demek değil. Biz bu yeni arayışı %100 karşılayabilecek miyiz? Onu zaman gösterecek. Büyük bir arayış var, yenilik arayışı var. Ama bizim hem o ihtiyaçları iyi tespit etmemiz, hem Türkiye için doğruları iyi çalışmamız ve aynı zamanda derdimizi de iyi anlatmamız gerekiyor. Yani doğrular konusunda insanları ikna etmemiz gerekiyor. İdeallerin peşinde olacağız. Popülizm asla yapmayacağız. Yani kısa vadeli siyasi rant peşinde koşup da ülkenin menfaatlerine, çıkarlarına zarar verecek asla bir şey yapmayacağız. Gerçekçi olacağız. Bu idealler konusunda ne kadar insanları ikna edebilirsek o kadar çok destek alacağız. Ne kadar çok destek alırsak da bunları uygulama için elimizde o kadar imkan olacak, güç olacak.